Arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Videonun amacı şu: Hassans Pro'nun ne işe yaradığını bilmeyen arkadaşlar için böyle bir video çektim. İlk önce Hassans Pro 7'nin kutusunu şöyle açıyoruz. İçinden şöyle bir mil çıkıyor. Bunu bir tarafa alıyoruz. Bizim şu an onunla bir işimiz yok. Hassans Pro'nun kendisi şöyle nazik bir olan. Hor kullanmayın. Yani sert de davranmayın. Bak, görüyorsunuz Hassans Pro 7'nin. Bakın arkadaşlar, şuraya rubleyi takıyorsunuz. Zaten şurada dişleri var. Dişleri oturttuğunuz zaman rubleyi. Bunu 32 telli zaten bu. Bisikletinizin şuradaki tellerini sayarak, bunun da buradaki tellerini sayarak ne kadar olduğunu anlayabilirsiniz yani. Atıyorum mesela bisikletinizde 36 tane tel var. Gidip de 32'sini almayacaksınız tabii ki. Üzerine 36 tane yazanını, üzerine 36 tane olanını alacaksınız. O zaman yeniden almak zorunda kalırsınız. Çöp olur aldığınız şey. Yani bakın, Hassans Pro'nun ne işe yaradığı şöyle göstereyim. Hem renk açısından mükemmel ötesi bir ürün. Bakın şimdi, yani atıyorum bisiklet normal bir hızla giderken pedalı bırakıyorsunuz ve bu ses çıkıyor. Ve bunun daha çok hızlandırılmış hali olduğunu düşünün. Daha çok merak edenler böylesi şeyleri YouTube'a girip Hassans Pro 7'nin sesini sorarak zaten görebilirsiniz, videolarda bir sürü var. İlla karşınıza çıkacak. Böyle ürün. Videom bu kadar. Lütfen beğenin yani.